Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüler getirdim. Herkes Canım Annem dizisini severek ve beğenerek izliyor. Bugünkü bölüm sonu ise mükemmeldi. Herkes yarını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Eğer sizler de Canım Annem dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum.
Daha
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kocaman.
Hoşçakalın.
Bu da artık elbette.